Ne gelmiş? Poppy Playtime'a şey mi gelmiş?
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Burası cehennem. Hiç gördüğüm bir şey değil burası diyor. Burası cehennem diyor.
And Playtime wanted it to be.
Now what's this?
Oo, bulmacalar falan var bak, o sarının orayı görüyorsunuz.
Call him the doctor. He works with the prototype.
Prototiple beraber çalışan bir doktorumuz varmış.
Commands everything down here. Hunting us. Starving us.
Ve burada anladığım iyi niyetli biri var, o bizle konuşuyor.
There are no places you can hide. Not from me.
O askerleri var.
I've got something special in mind.
I need to make this right.
Abo, boku yedik ya. Boku yedik oğlum.
Let's make a game of you.
Hurry! Let us in! He's outside!
I failed you.
You lied to me!
Abo, birileri ölüyor ha. Hayır, bir şey oluşmuş.
Hiya there, pal.
Doey kim lan?
Follow me.
Sen kimsin lan? Harbi çok tatlı, o iyi biri belli. Okan yayından sonra bakalım onu. 30'unda çıkıyor arkadaşlar Poppy Playtime. 30'unda çıkıyor oraya. İsim mi ne o? Bilmiyorum ki, ben anlamam bunların isimlerinden. Benim bildiğim bir tek Huggy Wuggy. Abi ne zaman yaparsın? Ne bu?